Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yeni bir model. İnşallah beğenirsiniz. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Bu yazma polyester bir yazma. Buna rağmen tığla, tığlanırken hiç delinmeden oldukça düzgün şekilde tığlandı. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bulup izleyebilirsiniz. Bütün detaylarımı orada anlatmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil. Ee, yazmamın içerisindeki yeşil tonuna en uygun renk buydu. Ben üç yüz seksen üçü kullandım. Çimenimi de bu ipimle yapacağım. Üzerinde de böyle kahve tonu, pembe ve kırmızı çiçekler var. Bunlara göre iplerimi ayarladım. Hemen göstereyim. Kırmızı ipim Altın Başak iki yüz on bir numara. Kahverengi ipim Altın Başak yüz on yedi numara. Pembe ipim de şöyle göstereyim. Altın Başak doksan bir numara pembe. E, oyamı yaparken tercih ettiğim tığım benim yirmi iki numara. Ben genelde yirmi iki numarayı tercih ediyorum, kullanıyorum ama siz yirmi veya yirmi bir numara tığ da tercih edebilirsiniz. yirmi iki numara tığların ucu diğer numaralara göre biraz daha küçük. E, hemen modelimize başlayalım. Çimenimizi yapalım, süsleyelim, oyamızı gösterelim. İlmeğimi oluşturuyorum hemen. Model paylaşmadan önce örnek mendilimin kenarında sayılarımı ayarlıyorum. Bu nedenle söylediğim sayılara göre gittiğinizde aynı sonuç ortaya çıkar. Kesinlikle bir düzensizlik oluşmaz. Hemen geldik tığ battının altından sık iğne ile ipimizi tutturalım. İpimi tutturduktan sonra burada şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Örümcek yapacağız burada. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğim şöyle her zaman iki tığ battı kadar olsun derim. Bunda da yine iki tığ battı kadar bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Yine benzer büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Yine bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Yine aynı şekilde üçüncü örümceğimi de yaptım ve tutturdum. üç tane bu şekilde yan yana örümcek yaptık. Örümceklerimiz bitince bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü döndüm. Eğer zincir sayısı eliniz sıkıysa on tane olabilir, on bir tane olabilir. Tamamen örümceklerinizin boyuna uygun olmasına bağlı arkadaşlar. Örümceklerimiz şu anda bana göre ters yüzdeyiz biz. Ee, geride kalanları birinci, ikinci, üçüncü örümceği şöyle genişletiyorum. üç örümceğimi dokuz zincirle bu şekilde tutturdum. Bunu yaptıktan sonra hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar aynı yere. Burada minik bir yuva yaptık. Şöyle oldu.
Bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. Yaptığım yuvadan sık iğne ile giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Geri döndüm yuvaya. Bu şekilde yaptık on zincirimizi. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine geri döndüm. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine geri döndüm. Aynı yerden üç tane böyle on zincirli kirpik yaptık. Şimdi aşağıya doğru arkadaşlar bu dokuz zincir çekmiştim. Buraya bir sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğne yaptım. on üçüncü sık iğneyi şöyle göstereyim arkadaşlar. En son kullandığım tığ battı var burada. O tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle oldu. Burada hemen bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir sonrakinden tutturuyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakinden. Ben arada üç tane bu şekilde çimen bırak, küçük çimen bırakacağım ama siz dilediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Hatta üç değil, ben de beş tane bırakmak istiyorum. Çünkü biraz daha seyrek olsun. Biraz önce buna çok benzeyen bir çimenin videosunu çektim. Bu nedenle biraz sanırım kafamı karıştırdı. beş tane bu şekilde atladık arada. Şimdi yine üç tane örümcek yapıyoruz. Örümceklerimizi yaparken iki tığ battı kadar yapıyoruz. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyoruz. Boy olarak yaklaşık iki tığ battı diyebilirim. Hemen bir sonrakine, hemen yine buradan bir sonrakine tutturuyorum. Burada yine dokuz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Diğer tarafta bir, iki, üç tane örümceğimi genişlettim. Hepsini birden tutturdum. Tutturduktan sonra bir, iki, üç, dört zincirle geri döndüm. Buradan şöyle küçük bir yuva yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir zincirimle örneğimin diğer yönünü döndüm. Bu tarafta yaptığımız küçük dört zincirli yuvaya sık iğne ile giriyorum. Ve burada hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on zincirimi geri dönüp aynı yuvaya tutturuyorum. üç tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine geri döndüm. Yine aynı yerden tutturuyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine aynı yerden tutturuyorum. Bu şekilde üç tane kirpiğimizi yaptık. Şimdi aşağıya doğru şuradaki zincirimin altından sık iğne ile ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğnemi yaptım. Son kullandığım tığ battının altından bir sık iğne daha yapıyorum ve buradan üç zincir çekerek hemen bir yandakine geçerek devam ediyorum. Ben şimdi birkaç tane daha yapayım arkadaşlar bu çimenden. Sonra üst kısmı süslemesini birlikte yapalım. Üst kısmı da süslendiğinde çok güzel, çok zarif bir model oluyor. Şöyle yakından da göstereyim yaptığımız yeri. Hızlıca ben birazcık arttırıp üst kısmını göstermek için döneceğim. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını dolanalım. Üst kısmı yapıldığında ve ütülendiğinde kalıp gibi olacak. Zincir olan bölümler ilk aşamada birazcık düzensiz durabilir. Şimdi ben kırmızı ipimle hemen başlıyorum ilmeğimi oluşturarak. Siz de aynı sayılarla gitmeye çalışın. Şöyle ilmeğimizi oluşturalım. Geldim çimenime. Hemen ilk çimende on zincir çekerek üç tane dal yapmıştım. Birinci dalımdan sık iğne ile giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. iki tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Hep aynı yuvadayız. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle dört tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincirle son beşinci kirpiğimi de yaptım. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yandaki ikinci on zincirli dalımdan ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm kendi yuvasına. Sık iğne ile tutturdum bu şekilde. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yuvaya tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı şekilde kaç tane oldu? dört yaprak yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. beşinciyi yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Yine üç zincir çekelim. Bir sonraki dalımıza Şöyle buradan da yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. Kirpiğimi düğümledim. Her dala beşer beşer beş zincirli kirpik yapıyoruz. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine kirpiğimi düğümledim. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine kirpiğimizi düğümleyelim. Şöyle göstereyim. beş zincirle tüm dallarımıza beşer kirpik yaptık. Üstüne en son sıkıca bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Üst kısmının yapımı bu kadar arkadaşlar. Şöyle elimizle düzeltelim. Ütülemeden önce özellikle. İplerimizi yakalım, ütüleyelim. Ben hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayacağım. Ee, son aşamaya, kullanım aşamasına getirip sizinle paylaşacağım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Oyamız bittiğinde bu şekilde oluyor. Ben çok beğendim gerçekten. Minik minik karanfiller şeklinde. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Ee, aynı sayılarla yaptığınızda sizinki de aynı olacaktır. Yakın plan fotoğraflar her zaman söylediğim gibi yine Instagram'da olacak. Oradan faydalanmak isteyenler takip edebilir. Şimdiden herkese kolay gelsin.